Üçüncü Genç Akademisyenler Sempozyumumuzun ikinci oturumunu açıyoruz. Benim başkanlığım sabah oturumundaydı. Ona gelemediğim için Galip Hoca yardımcı oldu sağ olsun. Onunla bir becaiş yaptık. Şimdi ikinci oturumu başlatıyoruz. Ben e, konuşmacılarımızdan, tebliğcilerimizden Özgür Şahin, Mehmet Şeker, Sevgi Şayıp, Demet Taşkan'ı buraya davet ediyorum. Eğer buradalarsa. Şimdi mahsur yoksa ben bu sıraya göre çağırıyorum. Değil mi? Aranızda başka bir şey yok. Şimdi Özgür Bey sizsiniz. Evet. Tebliğin tam metni var mı? Burada tam metni, şey, tam başlık çıkmamış.
Şeyde var, e, bilgisayarda var.
Tamam, o zaman siz sunarsınız. Ben şey yapayım. Tamam, tamam, tamam. Alırsınız, tamam. Katılımcıların büyük bir kısmı muhtemelen bizim öğrencilerimiz. Fakat diğer bölümlerden gelen öğrenciler de vardır. Adet olduğu üzerine, üzere kendilerini bir, birkaç cümleyle tanıtırsa iyi olur. İlk olarak sözü Özgür Şahin Bey'e veriyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, Gazi Üniversitesi e, Orta Çağ Tarihi Yüksek Lisans e, öğrencisiyim. Ee, sizlere e, bugün biraz e, tarihi, biraz sosyolojik bir analiz yapmaya çalışacağım. Ee, sunumunu yapacağım konu, e, isterseniz şöyle bilgisayardan da açayım. Yani başlıktan da göründüğü üzere e, gelişmemiş toplumların e, devletleşmek anlamında gelişmiş toplumlara karşı üstünlük sağlayabileceği ve hatta e, bu gelişmemiş toplumların gelişmiş toplumları hakimiyetleri altına alabileceği savını ortaya koymak olacak ve bu savı iki büyük e, bilim adamı, iki büyük sosyolog, e, biri on dördüncü yüzyıl Müslüman coğrafyasında yetişmiş olan İbn Haldun, diğeri ise e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Fransa'da doğmuş olan Jean Baudrillard'ın simülasyon kuramına göre açıklamaya çalışacağım. E, öncelikle bu iki e, büyük bilim adamının görüşlerinden kısaca bahsetmemiz gerekirse İbn Haldun e, toplumu iki e, ana sınıfa ayırıyor. E, Bedevi yani göçebe ve Hadari olmak üzere, yani yerleşik olmak üzere iki sınıfa ayırıyor. Ve diyor ki e, toplumun ilk e, oluşum şekli her zaman göçebedir. Yani her zaman bedevidir diyor. Ve e, diğer bir e, nazariyesi var, diğer bir e, teorisi var, bizim e, tavırlar nazariyesi dediğimiz. Burada da e, devletin oluşumunu beş aşamaya a-, a-, ayırıyor. Biz daha çok burada beş, beşinci aşamaya e, önem vereceğiz. Fakat kısaca şöyle diğer aşamalardan da bahsetmemiz gerekirse, e, birincisi devletin kuruluş ve fetih aşaması, İkincisi hükümdarın otoritesini güçlendirdiği aşama. Üçüncü e, ekonominin geliştirildiği, e, artık hani ekonominin en zirveye ulaştığı, bilimin, kültürün önem kazandığı dönem. Dördüncü dönem doyumun, doyuma ulaşılan ve yavaş yavaş artık taklidin başladığı, yani duraklamanın başladığı dönem. Beşinci dönem ise artık e, yavaş yavaş e, lüks nevinden ihtiyaçların ortaya çıkmaya başladığı ve e, devletin çözülmeye başladığı dönem olacak ki zaten bizim asıl ilgilendiğimiz dönemde bu beşinci dönem olacak. Bu bahsettiğimiz, az önce bahsettiğimiz bu bedevilik, göçebelik haliyle bu devletin yıkılmaya başladığı beşinci dönem arasında çok sıkı bir ilişki var. Nasıl bir ilişki var? Bu çözülme süreci başladığı zaman özellikle orta çağlarda bu bedevi göçebe dediğimiz topluluk, topluluklar genellikle bu beşinci aşamaya girmiş, e, gelişmiş devletleri hakimiyetleri altına alabilmişler. Yani e, bir göçebe topluluk ki örneklerini, uygulamalarını anlatacağım işte Osmanlı Devleti'nden, işte İslam Devleti'nden. Yani burada gelişmemiş toplumlar, göçebeler, gelişmiş toplumlar üzerinde her zaman hakimiyet kurabilmişler. Diğer bir teori, Jean Baudrillard'ın teorisi ise, simülasyon teorisi ise aynı İbn Haldun'un beşinci aşamasıyla birebir aynı. O da günümüzü yorumluyor. Diyor ki e, bu simülasyon teorisine göre gelişmiş topluluklar bu e, sahip oldukları ekonomik refah seviyesinden dolayı artık gerçeklik algısından yavaş yavaş sıyrılmaya başlarlar. Yani gerçek dünya onların ihtiyaçlarını karşılamamaya başlar ve daha fazla zevk alacakları, daha fazla haz alacakları bir e, hayat aramaya başlarlar. Ve böylece bir simülasyon evreninde yaşamaya başlarlar. Bu yüzden de bu gelişmiş topluluklar simülasyon evreninde yaşadıkları için artık yeni fikirler üretemezler. Yani e, kendilerini tekrar etmeye başlarlar ve yavaş yavaş artık onlar için de çözülme süreci başlar. Aynı İbn Haldun'un beşinci aşamasında olduğu gibi günümüzdeki devletler de bu simülasyon kuramına göre bir simülasyon evreninde yaşamaya başlayacak ve yavaş yavaş çözülme süreci başlayacak. İşte tam bu noktada diyor ki bu yüzden artık günümüz batılı toplumları e, bir fikir üretemezler, bir düşünce üretemezler. Bu yüzden de artık biz üçüncü dünya ülkelerine, yani bu sömürülen toplumlara, e, onlardan çıkacak fikirlere önem vermeliyiz tezini savunuyor Baudrillard ki yine bunun uygulamasını da kısaca bahsedeceğiz. Şimdi İbn Haldun'un bahsetmiş olduğu bu Hadari Bedevi ilişkisinden bir uygulama örneklendirmemiz gerekirse İslam Devleti, yani Hazreti Muhammed ve sahabelerin kurmuş olduğu İslam Devleti gerçekten de bu Hadari Bedevi ilişkisine verebileceğimiz en önemli örnek. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz ve sahabeler İslam Devleti'ni ilk kurdukları zaman yerleşik olmaktan öte aslında bedeviydiler. Yani e, tam manasıyla bir yerleşiklik, tam bir e, medeniyet değildiler ama e, İslam dininde tabii ki kendilerine vermiş olduğu o kültürel altyapı ve bedeviliğin e, onlara vermiş olduğu fiziki güçle birlikte İslam Devleti'ni kurmuşlar ve çok kısa zamanda tüm e, Bölgeye hakim olan bir devlet kurmuşlardı. Yani nasıl bu kadar kısa sürede işte İran sahasındaki işte Sasani Devleti gibi, batısındaki Bizans gibi iki büyük devlete üstün gelmişlerdi. İşte bu bedevi, bu göçebe yapının kendisine kazandırmış olduğu o üstün niteliklerle birlikte bu çevresindeki devletlere hakimiyet kurabilmişti. Yine aynı bu gelişmemiş toplumlara örnek vermemiz gerekirse mesela kavimler geçin göçünden sonra hep bahsettiğim işte Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Gepidler, bunlar Avrupa'ya girdiklerinde koskoca bir Roma İmparatorluğu var. Ama koskoca Roma İmparatorluğu bile, kökleşmiş o medeniyet bile bu barbar kavimler karşısında tutunamamış ve ikiye bölünmek zorunda kalmış. Yani bir tarafta gelişmemiş bir toplum ama bir tarafta son derece döneminden e, gelişmiş medeniyeti olan Roma medeniyeti. Ama onlar dahi tutunamamışlar. Başka bir örnek vermemiz gerekirse Osmanlı Devleti belki de e, bu göçebeliğe örnek verebileceğimiz en önemli örnek olacak. Yani Namık Kemal'in tabiriyle cihangirane bir devlet çıkartmışız bir aşiretten. Yani nasıl bunu başarabilmişiz? İşte göçebe yapının e, Osmanlı toplumuna, daha doğrusu daha, daha önce Kayı boyuna vermiş olduğu o güçlü yapıyla birlikte, bir de Türk kültürünün e, mirasıyla, İslam medeniyetinin mirasıyla birlikte yine tüm dünyaya e, hüküm süren bir devlet kurabilmişiz. Yine bu anlamda diğer bir verebileceğimiz örnek Moğollar. Yani hani yine bir göçebe topluluk ama e, Ön Asya'dan çıkıp belki de neredeyse e, bulunduğu bütün bölgeye, işte e, Anadolu Selçuklu'ya, daha sonra işte Rusya'nın kurulmasını bile geciktiren, Rus İmparatorluğu'nun kurulmasını bile geciktiren bir e, topluluk Moğollar. Yani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani özellikle Orta Çağlar'da Türk toplumu dediğimiz zaman yani yüzde doksanı belki de göçebe olarak kurulan ve gerçekten de etrafındaki bütün medeniyetleri hakimiyeti altına alan bir toplum. Şimdi e, bu bizim İbn Haldun'un Hadari ve Bedevi ilişkisi anlamındaki e, açıklamamızdı. Bir de e, bu simülasyon teorisiyle bunu günümüze yorumlamaya çalışırsak daha çok Arap Baharı e, örneğiyle açıklamaya çalışacağım bunu. E, tabii ki yani burada Arap Baharı'nı tamamen açıklamamız biraz imkansız ama bugün e, gördüğümüz üzere Orta Doğu'da bir devletleşme sancıları yaşanıyor. İşte iki bin on yılında Tunus'ta e, başlayan işte e, o e, Sidi Bouzid'de bir işportacının kendisini yakmasıyla başlayan ve daha sonra işte Mısır'da Tahrir Meydanı'na sıçrayan, işte Hüsnü Mübarek'in istifasıyla sonuçlanan olaylar. Suriye'de yine aynı şekilde öğrenci ailelerinin, muhalif öğrenci ailelerinin işte devlet yanlısı e, hükümet güçleri tarafından vurularak öldürülmesiyle Suriye'ye sıçrayan olaylar, işte Bahreyn'e, Lübnan'a, e, Yemen'e kadar sıçrayan bu Arap Baharlarını aslında bu simülasyon teorisiyle çok güzel yorumlayabiliriz. Niye? Çünkü e, bu adamların gerçekten uzun yıllardır bir devletleşme sancıları var. Yani e, hani geri kalmış bir toplum ama az önce bahsettiğimiz gibi Batı bir taraftan simülasyon evreninde yaşarken, yani e, kendinden geçme e, evresinde işte teknolojinin kendisine sağladığı olanaklarla bir beraber bir tek tüketim toplumu haline gelirken bir taraftan e, Doğu dünyası Yani tabiri caizse hani o kan içindeki o Orta Doğu coğrafyasında hani bir devletleşme sancıları yaşanıyor. Bu yüzden John Baudrillard simülasyon kuramına göre diyor ki yeni fikirler çıkacaksa, eğer yeni düşünceler çıkacaksa bu Batı toplumunda, yani simülasyon evreninde yaşayan bir Batı toplumunda değil, Doğu toplumunda ortaya çıkacaktır diyor. Yani gerçekten de yaşanan olaylara baktığımızda da bu düşünce çok da ütopik görünmemekte. Bunu kendi ülkemiz için de yorumlayabiliriz aynı şekilde, yani Türkiye için de yorumlayabiliriz. Çünkü e, hatta bizim için e, biraz da trajikomik bir durum var. Çünkü e, biz tam manasıyla gelişmiş bir toplum olmadan dahi tüketim toplumu haline gelmişiz. Yani daha ekonomik manada gelişmeden e, tüketim toplumu olmuşuz, simülasyon evreninde yaşamaya başlamışız. Ve buna karşılık e, Türkiye topraklarında yaşanan e, bugün işte P K K terörü, yani bununla çok güzel açıklanabilecek bir e, durum. Niye? Çünkü biz e, bu şekilde simülasyon evreninde yaşamaya çalışırken Kürtler bir taraftan daha bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile ortaya çıkan işte milliyetçilik, eşitlik, özgürlük fikirlerinden daha yeni yeni e, etkilenmeye başlıyorlar. Bu yüzden de aslında aynı örnek, yani gelişmemiş bir toplum aynı Orta Çağ göçebeleri gibi yani şu an devletleşme sancıları yaşıyor ve bunun için de hani Türkiye e, devletiyle mücadeleye giriyor. Yani bu örnekleri tabii ki e, çoğaltabiliriz. E, yani e, buradan ulaşacağımız sonuç, e, yani yazımızdan ulaşacağımız sonuç şöyle. Yani gelişmemiş toplumların her zaman devletleşme potansiyelleri ve gelişmiş toplumların üzerine çıkıp onları hatta hakimiyetleri altına alabilme potansiyelleri her zaman vardır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Özgür Şahin Bey'e e, tebliğinden dolayı e, teşekkür ediyoruz. Tebliğ sunmak, böyle bir sempozyuma katılmak benim bir fikrim var. Sizinle paylaşmak istiyorum manasına geliyor. Ee, insanın bir fikri olduğu zaman, toplulukla da paylaşmaya hazır olduğu zaman bu aynı zamanda tenkide hazır olduğunu ve tenkit beklediği manasına da geliyor. Ee, ben Özgür'ün tebliğinde tenkit edilecek demeyeyim de e, fikir öne sürülebilecek, üzerinde konuşulabilecek birçok konu olduğunu e, düşünüyorum. E, umarım e, diğer e, katılımcılarımızın da kafasında birçok fikir belirmiştir. Çünkü buradaki tebliğler e, salondan gelen tenkit, eleştiri veya soruların ışığında yeniden işlenecek ve makaleye dönüşecek. Zaten makale öncesi e, siz burada tebliğ sunarak bedava bir hizmet alıyorsunuz e, insanlar üzerinden. Onun için oturum sonucunda sonunda sorularınızı bekliyoruz. Şimdi ikinci olarak e, Mehmet Şeker Bey, Ürdün Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde bulunan Türkoloji sahasına dair Master Doktora Tezleri isimli tebliğini sunacak. Yine Mehmet Bey'den kendisini kısaca tanıtmasını istiyoruz.
İsmim Mehmet Şeker.
Kadro olarak e, Düzce Üniversitesi Ortaçağ bölümündeyim. E, Ü E P programı kapsamında e, Gazi Üniversitesi'nden geldim. E, yüksek lisansımı da Gazi Üniversitesi'nde yaptım. Doktorayı da e, Memlüklerin e, adli kurumlar üzerinde çalışıyorum. Burada yapıyorum. Nihat Yazılıtaş hocamızla. E, benim <clears throat> bildirim e, Ürdün Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde bulunan Türkoloji sahasına dair master ve doktora tezleri olacak. E, iki bin on dört Ağustos'u ile iki bin on beş Şubat arasında altı aylık e, YÖK e, tez araştırma burslusu olarak e, altı aylığına e, Ürdün Üniversitesi'ne gittim. E, iki üniversiteden, İrbit Üniversitesi ve Ürdün Üniversitesi'nden akseptans almıştım. Tabii Ürdün Üniversitesi'ni tercih etmemin en büyük nedenlerinden birisi de Ürdün'ün tabii e, en büyük üniversitesi olması. Tabii niye Ürdün? E, benim öncelikli e, Ürdün'ü tercih etmemin nedeni e, Memlükler sahası alanına giren bir yer olduğu için orayı tercih ettim. Ama oraya gittiğimde şunu gördüm tabii ki Irak'ın içerisinde bulduk, bulduğu o savaş hali, Suriye'nin durumu, Mısır'daki bu durumlar dolayısıyla yurt dışındaki öğrencileri özellikle Amman'a e, ve Amman'da da Ürdün Üniversitesi'ne e, gelmeye sevk etmiş. Normalde genelde Türk öğrenciler Kahire, Şam, Bağdat e, buraları tercih ediyorlardı. Hayat ucuz. Özellikle Kahire'de çok ucuz. E, üniversite eğitim meccanen diyorlar. Yani bizdeki işte ücretsiz eğitim gibi. E, ama oralardaki istikrarsızlık tabii ciddi derecede oraya yönelmeyi şey yapmış. Tabii Türk öğrencileri diğerleriyle kıyaslarsak, yani Çinliler bile en az Türkler kadar orada. Koreliler bile en az Türkler kadar. E, Afrikalılar ciddi sayıda. Avrupalılar en fazla tabii. Yani orada bir dil kursuna gidiyoruz. Yani yirmi kişi varsa on on iki tanesi Amerikalı ve Avrupalı yani. Tabii içlerine baktığın zaman doktor olan, farklı farklı meslek alanlarında olanlar. Tabii ciddi derecede Arapça bilenler var. Ammice dediğimiz halk Arapçasını çok iyi konuşanlar var. Bir Arap'la aynı şekilde, aynı aksanla konuşan Amerikalıları gördüm orada. Ama böyle ciddi derecede tabii Arapçası ileri seviyede olan Türk maalesef az tabii orada. <clears throat> Tabii Türkoloji sahasına dair araştırmalarda e, Ürdün <clears throat> Üniversitesi ile ilgili daha önce herhangi bir araştırma olmamış. Diğer Arap ülkelerinde de sadece Kahire ve Aynuşşems Üniversitesi üzerindeki yüksek lisans ve doktora tezlerini Süleyman Özbek hocamız Mısır'da olduğu zaman araştırmış. E, onun dışında yok. Şimdi tabii genelde şöyle bir algı oluyor. Yani Arap dünyası, Araplar, yani oralarda ne var ki gibi falan böyle.
Oradaki Arapların bazılarıyla da bazılarıyla görüştüğümüzde Türkleri Türkiye'de ne var ki? Aynı soruyu bize söylüyorlar. Ama ben kütüphaneye gittiğimde hiç de öyle olduğunu görmedim yani. Çok ciddi derecede eserler var. Çok büyük alimlerin, çok ciddi akademisyenlerin eserlerini müşahede ettim orada. Özellikle Türkoloji sahasında çok ciddi derecede eserler var. Belki biraz Arapçaya uzak kalmamız, belki o coğrafyaya yaklaşık yüz yıldır bizden ayrıldıktan sonra uzak kalışımız olabilir. Ya da belki bir farklı neden, oraya giden araştırmacılar genelde Türkiye'de ilahiyatçılar gidiyor. E, ilahiyat öğrencileri dil geliştirmek için yazları özellikle gidiyor. Ama yüksek lisans ve doktora yapan ya da yüksek lisans ve doktorasını Arap ülkesinde yapanlar, bunların da on taneden neredeyse yedi sekiz tanesi hep ilahiyatçı. İkinci derecede de gidenler e, bizim gibi orta çağcılar. E, ama ilahiyatçılara nazaran sayımız ciddi az tabii. İlahiyatçıların ve ortaçağcıların dışındaysa Türkoloji sahasında araştırma yapan çok az akademisyen var. Mesela özellikle Yeni Çağ tarihi üzerinde araştırma yapan, e, Arap coğrafyası üzerinde araştırma yapan Türk yok denecek kadar az. Yakın çağ Arap coğrafyası hakkında siyasi, kültürel olaylarla ilgili araştırma yapacak Türk akademisyen yok denecek kadar az. Bu tabii biraz da tabii Arapça, Arap diline e, biraz uzak kalışımızın nedenleri olabilir. Şimdi orada şöyle bir durum var. Yani çok ciddi derecede tabii eserler var. Adamların ana dili Arapça olduğu için bizim Türkoloji dediğimiz özellikle Osmanlı, Memlüklü, Memlüklü Devleti, Eyyubiler, Zengiler, Resuloğulları Yemen'deki Türk Devleti, Tolun bin Ahmet'in kurmuş olduğu Tolunoğulları, ne Muhammed bin Tuğç'un kurmuş olduğu İhşidiler Devleti, bunlarla ilgili bütün kaynakların yüzde doksan beşi Arapça. Dolayısıyla biz o coğrafyadaki dokuz yüz dokuz yüz elli yıllık bir Türk hakimiyetini açıklayabilmemiz için Arapçaya muhtacız. Bütün eserler Arapça. Mesela e, <clears throat> Memlükler döneminin kurumlar tarihini inceliyorum. yüzde seksen beş, yüzde doksan kaynağım e, Arapça. Türkiye'de de üç beş kişinin dışında kurumlar üzerinde duran, Osmanlı öncesinde kurumlar üzerinde duran yok. Tabii bu manada Arap ülkesine gitmek çok önemli. Gitmemiz gerekiyor. Eee Ben de e, altı aylık müddetle orada kaldığımda e, tezimle ilgili araştırmalar yaptım ve onun yanında da yüksek lisans ve doktora tezleriyle ilgili kitapları çıkardım. Bir de yüksek lisans ve doktora tezinin dışındaki kitapları çıkardım. Tabii e, bizim kütüphanelerimiz gibi değil. E, bir kitaba ulaşmak çok zor. Ya da yüksek lisans doktora tezini araştırabilmek için yüz dinar vermek gerekiyor. Türk parasıyla yaklaşık dört yüz elli lira ediyor şu anda. <laughs> Onu verirsen anca o salona giriyorsun, bir kart veriyorlar. Yüksek lisans doktoraya bakıyorsun. yüz dinarı verdim. Tabii vermek de yetmiyor. iki bin on sonrası tezlere ulaşamıyorsun. Ee, doksan öncesindeki tezlere ulaşmak çok zor. Kataloglarda isim var ama yüksek lisans mı doktora mı belli değil.
E, ya da önemli bir esere ulaşıyorsun, e, beş dinar verirsen, işte Türk parasıyla ne diyelim on yedi on sekiz lira. Onu verirsen küçük bir kısmını içindekiler kapak, bibliografinin olduğu kısmı veriyor. Bu manada hakikaten çalışmak oralarda zor. Online sistem zaten yok. Böyle bir şey. Ee, ama yine de bunlar araştırmaya mani olmamalı. Orada altı aylık müddette yaklaşık yetmiş tane yüksek lisans ve doktora tezi Türkoloji sahasında çıkardım. Bunlar hangi konular üzerinde? Özellikle ağırlıkta Memlüklüler üzerinde, Osmanlılar, Selaçika diyorlar, Selçuklular, Türkiye Selçukluları, Eyyubiler, Zengiler ve Resuloğulları üzerinde. Askeri yönleri, Memlüklerin, Eyyubilerin ve diğer devletlerin askeri, siyasi, sosyal, kültürel olaylarını derinliğine inceleyen hakikaten önemli eserler var. Bunların dışında da yaklaşık dört yüz küsür de e, kütüphanede <clears throat> Türkolojiye dair kitapların e, künyesini aldım. E, sayfa numaralar, e, kütüphanede bulunan yer adlarını, onları falan tespit ettim. E, ola ki içerisinden tez değil ama önemli bir eser olabilir. İleride de işimize yarar diye onları da aldım. Şimdi Ürdün Üniversitesi Kütüphanesi'nin önemi şu. E, sadece kendi bünyesindeki e, üniversiteye bağlı birimlerin tezlerini barındırmıyor. Şimdi Ürdün, e, Ürdün Üniversitesi'nin dışında ikinci büyük şehri olan, Amman'ın dışında ikinci büyük şehir olan İrbit'te Yermük Üniversitesi var. Çok önemli bir üniversite. Yani Ürdün Üniversitesi'nden sonraki Ürdün'ün en önemli üniversitesi Yermük Üniversitesi. Adını da İrbit'in e, yanında Yermük Savaşı'nın yapıldığı yer olduğu için Yermük Üniversitesi demişler. Oraları ziyaret etme imkanımız oldu. E, buradaki çıkan tezleri de topluyor. Ya da mesela Karak diyoruz biz. E, Mute Savaşı'nın tarihi bizim için çok önemli olan Mute Savaşı'nın yapıldığı yerde o arazi üzerine konulmuş olan Mute Üniversitesi var. O da sıralamaya koyarsak ilk beş üniversite içerisinde. Ya da merkezde Ali Beyt Üniversitesi var. Genelde şeriat ilimleri, bizdeki ilahiyata Araplar şeriat diyor. E, dini ilimler üzerindeki ağırlıkta tezler oradan geliyor. Bir de yine Amman'da bulunan Şeriatül İslamiye var. O da şeriat, ilahiyat e, ilimleri ağırlıkta eğitim verdiği için e, oradaki tezler de geliyor. Yani dolayısıyla Ürdün Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde çalışma yapan bir Türk araştırmacı, Ürdün'ün diğer büyük üniversitelerinin kitaplarına da tezlerine de ulaşmış oluyor. Bu hakikaten önemli bir şey. Ee, bir de Ürdün Üniversitesi e, Bağdat, Şam, Halep, Riyad, Kahire'deki önemli üniversitelerin kitaplarını da getirtiyor. Şimdi bu hakikaten iki şekilde önemli. Birincisi, yani Ürdün Üniversitesi Kütüphanesi'nde, Merkez Kütüphanesi'nde çalışma yaparken Bağdat'taki bir kitap, tamamı değil ama önemli bazı kitapları getiriyor. Ona da ulaşmak imkanı oluyor. Bir diğer önemli neden de şu, şu anda acaba tabii Şam'da kütüphane kaldı mı? O kitaplar ne oldu, ne oldu belli değil. Halep'te kütüphane kaldı mı? O kitapların akıbeti ne oldu belli değil. Dolayısıyla bu manada yıllardan beri yapmış olduğu bir e, sistem bu. Diğer Arap ülkelerinin önde gelen üniversitelerinin kitaplarını getirtmesi de bu manada önem arz ediyor. Belki de Halep'te kütüphane kalmadı, o kitaplar yakıldı. En azından kısmi de olsa bir kısmına e, buralarda ulaşmak imkanı var. E, burada peki benim çıkarmış olduğum yetmiş tane tezde genelde ağırlıkta Memlüklüler anlatılıyor, Eyyubiler anlatılıyor. Tabii biz Memlükler Devleti'ni, Eyyubiler Devleti'ni, Resuloğulları Devleti'ni, Tolunoğulları'nı, IŞİD'leri Türk Devleti sayıyoruz. Bir Arap akademisyen bunu Türk Devleti görmüyor tabii. Arap Devleti'nin bir uzantısı, Abbasi'nin bir uzantısı olarak görüyor. Bir Tolunoğullarına bakışı Araplara bağlı, özerk, yarı özerk bir yer olarak bakıyor. Ben e, Dımaşk Üniversitesi'nden bir Arapça hocasından özel ders alıyordum. Onunla bir gün konuşmamda, tabii bunlar Arap şeyi, düşüncesi şeyi, bunların tamamı Arap devleti. Yani ben de orada sordum, sen hiç Kutuz diye bir Arap ismi duydun mu dedim yani. Baybars diye bir Türk, e, Arap ismi duydun mu? Aybek diye bir, Berkuk diye bir, Kalavun diye bir Arap ismi duydun mu? Tabii şaşırdı bu. Bu saydığım isimler dedim Memlüklerin sultanları. Ordu Türk dedim. Sultanların tamamı Türk. Teşkilat tamamen Türk teşkilatı. Memlük dediğimiz yaklaşık bin yıllık sürmüş olan o büyük, dünyanın en büyük, David Ayalon'un ifade ettiği gibi dünyanın en büyük ordularından birisini teşkil eden yapı e, Türk unsuru. Böyle deyince tabii şaşırıyor ama genel kabul olarak bunların tamamını Arap devleti olarak kabul ediyorlar. Adam tabii Arap devleti olarak kabul edebilir. Onun kabul edip etmemesi e, tabii e, <clears throat> e, bizi çok üzmemeli. Önemli olan Türk araştırmacılarının, Türk tarihçilerinin Memlüklerin nasıl iki yüz altmış yedi yıl e, hakimiyetin olduğu, büyük bir e, yönetiminin olduğu, tarihe damga vurduğu bir devleti bizlerin ortaya çıkarması lazım. Eyyubiler hakeza, Nurettin Mahmut Zengi'nin devleti Zengileri hakeza, Yemen'de kurulan Türk devleti Resuloğulları hakeza, Sağcıoğulları, IŞİD'ler, Tonları hakeza. Ama tabii bunları ortaya çıkarmak için de hepimizin e, ciddi derecede Arapça eserlerden, Arapça kaynak eserlerden e, yararlanıp ortaya koymamız lazım. Çünkü bütün dil bu şey. Mesela yapılan bu tezler içerisinde Ee, bir kitap, mesela bir kitap Memlükler dönemindeki şiirleri ele alıyor. Memlükler dönemindeki sanatı ele alıyor. Şimdi Kahire'de saf Türkçe konuşuluyor. Mesela kaynaklarda Baybars ölürken bile son lokmasını kımız içerek öldü diyor mesela kaynaklar. Çevkanı oynuyor bu adam. Saf Türkçe konuşuyor. Yanında dil bilen danışmanlar bulunduruyor ama Türklüğünden asla, Türk kültüründen asla bunlar taviz vermemiş. Hatta dönemin bazı müerrihun diyoruz biz tarihçileri, Anadolu'daki Türkçe ile Bilad-ı Şam dediğimiz bizim Kazım Yaşar Topran Hocam Güneydoğu Anadolu'da dahil etmek lazım diyor. Güneydoğu Anadolu, Suriye, Filistin, e, İsrail, Ürdün kısmına Bilad-ı Şam diyoruz. Bilad-ı Şam ve Mısır'da daha saf Türkçenin konuşulduğunu ifade ediyorlar. Kaynaklar söylüyor bunu, Arapça kaynaklar. Dolayısıyla çok zengin bir birikim, zengin bir yapı var. Ee, bazı fikirlerim, bazı kanaatlarım e, kütüphanede çalışırken değişti. Bir iki üniversiteye daha gittim ben orada. Ama ağırlıkta araştırma e, olarak e, <clears throat> Ürdün Üniversitesi'nde bulundum. E, bu benim çıkarmış olduğum yüksek lisans ve doktora tezlerinden e, genelde şu konular ele alınıyor. Memlükler Devleti'ne ait askeri, siyasi, sosyal ve kültürel yönler. Eyyubiler Devleti'nin askeri, siyasi, sosyal ve kültürel yönleri. Büyük Selçuklular, siyasi ve askeri yönleri ağırlıklı olmak üzere. Türkiye Selçukluları, Zengiler Devleti, e, bunların yanında Memlük, Eyyubi ve Zengilerin kurumlar tarihini ele alan eserler. Kudüs tarihi ve Kudüs'teki Türk hakimiyetini ele alan tez, Mısır ve Bilad-ı Şam'da Türk hakimiyeti, Yemen'deki Resuloğulları ve Hicaz'da Türk hakimiyeti ele alan tezler var. Ee, Moğolların, onlar Araplar Tatar diyor, Tatarlar. Tatarların siyasi ve tarihi yönlerini alan tezler. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihi, siyasi ve kültürel yönünü alan tezler. Memlük dönemi paraları, şiir, sanat, zanaat gibi teferruatıyla Memlük ve Eyyubileri ele alan, e, sosyal yönlerini, kültürel yönlerini ele alan eserler. Büyük e, Türk sultanlarından Baybars, Berkuk, Kalavun, Nurettin Mahmud bin Zengi, e, Selahattin Eyyubi gibi kişilerin biyografilerini ele alan kitaplar, tezler. E, ve yakın dönem e, son iki binli yıllardan itibaren de modern Türkiye ile ilgili, Türkiye'yi ele alan bazı eserler bulunmakta.
Ben e, en azından Süleyman Hocam'la görüştüğümde şöyle demişti. Yani e, en azından e, ben dedi Kahire Üniversitesi'nde Türkolojiye dair eserleri ve Ayn Şems Üniversitesi'ndeki Türkolojiye dair eserleri çıkardım. Mehmet gidiyorsun e, Ürdün Üniversitesi'nde, Ürdün Üniversitesi'nde sen çıkar demişti. Ben hakikaten burada yok ama kendisine teşekkür ediyorum. O teşvik etmişti beni. En azından yapılan hangi araştırmalar var? Bu bile nısbi de olsa, küçük de bir olsa bir katkıdır Türk tarihi açısından demişti. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. En azından hangi kitaplar var? Araştırmamıza hangisi hitap eder? Ben de bu düşünceyle e, bu bildirimi sundum. Son olarak şunu söylüyorum. Yani Ürdün Üniversitesi'nde Merkez Kütüphanesi'nde Mektebetül Camia diyor onlar. Mektebetül Camia'da e, araştırma yapmak Ürdün'ün diğer şehirlerine gitmeye çok gerek bırakmıyor. Ve e, diğer Arap ülkelerinin de e, birçok e, üniversitedeki tezlere de ulaşılınca iyi bir tercih, iyi bir araştırma merkezi, iyi bir araştırma için bir mekan olduğu kanısındayım. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Şeker Bey'e bu tebliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Dinleyicilerimiz sorularını hazırlıyordur herhalde. Ben birkaç tane soru not aldım şimdiden. Ee, bu oturuma katıl, katılan tebliğcilerin ikisinin